Merhabalar, size bir kamu spotu çekeyim dedim. Yakınlarda başımdan bir olay geçti. Kısaca onu anlatayım. Hani benim üzerimden sizi de uyarmış olayım diye. Muayenehane telefonum aranıyor. Banu'ya diyorlar ki Çağlayan Adliyesi'nde Selda Hanım'ın evrakları var. Onları imza karşılığında gelip alması lazım. Banu söyledi. İlk ben dedim ki ya dolandırıcıdır ya, öyle adliyeden ararlar mı filan dedim. Sonra işlerime baktım falan. Sonra bir an aklıma şey düştü. Çünkü 2-3 gün önce ben E-Devlet'ime girip hani şeylerimi kontrol etmiştim. E-Tebligat gelmişti. İşte HGS'den birkaç gün üst üste ihlali geçiş yapmışım. Ona geri yönelik onun cezai bir parası olduğuna dair bir e-tebligat gelmişti. Herhalde dedim ya onun evraklarıdır dedim sonradan. Sonra işte birkaç hasta baktım. Sonra bana dedi ki ya hocam arayacak mıyız orayı? Yani hani öyle olduğunu tahmin ettim ama yine de hadi dedim bir arayalım bakalım neymiş. Ben dedim ki hatta telefon açar açmaz. Aa dedim ihlali geçiş evraklarım mı dedim. Yok hayır dedi, keşke öyle olsa dedi. Ben böyle bir anda şok. O değil maalesef dedi. Devletin dedi IBAN ağına takıldınız dedi. Böyle kal, ne demek dedim yani o. İşte dedi ticari hesabınızdan dedi 2024 yılı içinde dedi 15.000 TL'nin üzerinde transfer yaptınız mı dedi. Dedim ki yani 15.000 TL'nin üzerinde transfer yaptım ama ticari hesabımdan yapmadım dedim. Onu dedi bilemiyorum artık dedi. Bir şekilde dedi ağa takılmışsınız dedi. Allah Allah dedim, ben hiç böyle bir şey duymadım şimdiye kadar dedim. Aa dedi son zamanlarda böyle şeyler çok oluyor, çok insana oldu dedi. Televizyon falan izlemiyor musunuz siz dedi. Yani televizyon izlemiyorum hani açıkçası biraz sinirim bozuluyor. Hani bazı şeyleri sosyal medyadan öğrenmeye çalışıyorum. Gerçekten dinlediğimde biraz nefesim daralıyor çünkü. Ondan sonra Allah Allah falan dedim. Bunun dedi cezası var ama dedi hani siz ilk kez yakalanıyorsunuz. Siciliniz de temiz dedi. Çok şükür hani sicilimin temiz olduğunu onlardan öğrendim. Dedim nedir yani bunun cezası? 98.600 TL yatıracaksınız dedi. Bunun dedi bak yani o süreyi aşmadan yatırırsanız dedi 87.000 TL'sini geri alabiliyorsunuz. Nasıl ya falan dedim ben böyle bir şaşırdım. Dedim benim 98.000 TL'm yok ki dedim yani şu anda birikmiş param dedim. Vallahi hanımefendi bilmiyorum dedim, bir an önce bunu yatırmanız lazım. En azından 87'sini dedi saat 2'yi çeyrek geçeye kadar yatırırsanız dedi 87'sini geri alabileceğiz dedi. Ben böyle bir kaldım yani dinledim ya böyle bir şey doğru olabilir mi falan diye kafamda muhakeme etmeye çalışıyorum. Ama kadın sürekli bir şeyler söylüyor, dikkatimi de dağıtıyor.
Sonra dedi ki işte Devlet Bankası'nda hesabınız var mı? Yok dedim. O zaman dedi şey yapalım. Dedim ki yani bu para nereye yatırılır yani Devlet Bankası falan filan diyorsunuz ama Çağlayan dedi Adliyesi'nin dedi IBAN'ını vereceğim dedi. Bak şimdi. Dedim ki böyle bir şey olur mu ya? Hani adliyenin IBAN'ı gibi bir şey mi olur yani? Bir an böyle dedim ki ya siz dedi açın dedi bilgisayarınızda, açın dedi telefonunuzda dedi bankacılık hizmetlerini. Ben dedi size adım adım yaptıracağım, IBAN'ı okuyacağım size deyince orada bana bir ampul yandı. Dedim ki bu beni telefon hattında tutmaya çalışıyor. Merak etmeyin ben buradayım. Yaparız şimdi adım adım falan deyince aklıma bu geçmişte yaşanmış olaylar geldi. Başka bir ünlü bir doktor hocamızın da başına gelmişti böyle bir şey. Dedim ki bu telefonda beni tutmaya çalışıyor. Başkasıyla temasımı engellemeye çalışıyor. Hemen yaparız merak etmeyin, sıkıştırıyor. Diyor ki yarım saatiniz var. Bunda dedim bir şey var. Bu normal bir şey değil. Sonra dedim ki ay dedim ben dedim şu an o kadar panikledim ki banka hesabıma giremiyorum. Elim ayağıma dolandı. Siz bir dedim hatta kalın ne olur. Hatta böyle ne olur dedim hatta kalın. Ben bir su içeyim çok panikledim dedim. Gittim hemen oda değiştirdim. Diğer telefonumla avukatımı aradım. Ona anlattım. O da dedi ki kesin dolandırıcı. Bunlar hiç merak etme. Öyle bir şey olmaz. Her şey yazılı gelir. Böyle telefonla süre verilip bu süreye kadar yatırdın yatırmadın işte şöyle oldu böyle oldu bu tarz şeyler dedi. İnsanları panikliğe sürükleyip düşünmelerini yavaşlatmak için. Ama dedi karşındaki insana dedi çok sert çıkma. Biraz böyle şey yap dedi. Çünkü takarlar başka bir şekilde yine uğraşırlar. Tamam döndüm hemen. Ay dedim hatta kaldığınız için çok teşekkür ederim. Ben çok paniklemiştim. Su iyi geldi bana dedim. Şimdi bir de düşündüm ki dedim ya ben şu yazılı evrakı bir görmek istiyorum. Bir elime ulaşsın dedim. Bir de kendi avukatıma danışayım dedim. Yani yardımcı olduğunuz için çok teşekkür ederim ama dedim. Ama dedi hanımefendi şimdi yatırmazsanız dedi o 87 bini de geri alamazsınız dedi bana. Çünkü sonra itiraz hakkınız yok dedi evrak elinize geldikten sonra falan dedi. Olsun dedim ya olsun hani ben bir göreyim. Bir de ben avukatıma da dedim çok güvenirim. O yüzden bir ona da danışayım. Teşekkür ediyorum size dedim. İyi tamam deyip böyle tak diye kapattı telefonu, sinirlendi. Lütfen bu aralar çok yaygın. Dikkat edin. Elinizdeki avucunuzdakini kaptırmayın. Sizi bu şekilde şu ya da bu nedenle korkutup kısa yoldan kısa sürelerde şuraya para yatırmanız lazım gibi telefonlara dikkat edin. %99.9 dolandırıcı. İnşallah böylelerine denk gelmezsiniz diyorum. Hayat hepimiz için güzel, keyifli ve huzurlu geçsin.